Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mitsubishi klima kumanda pil değişimi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Mitsubishi klimanın pili zayıflığını, kumandasının pili zayıflığını ekranda pil değişim göstergesi beliriyor. Gösterge ekrana belirdikten sonra yaklaşık 7 gün içerisinde uzaktan kumanda çalışmayı kesebilir. Burada aslında pil değişim zamanının geldiğini bizlere söylüyor. Pil değişikliği yapacakken Mitsubishi klimaya uygun bir şekilde pili değiştirmeniz gerekiyor. Yani uygun pilleri kullanmanız gerekiyor. Pil değiştirirken yapacağınız işlem, öncelikle Mitsubishi klimanın kumandasını elinize alıyorsunuz. Burada kumandayı elinize aldıktan sonra hafifçe kapağını çıkartın. Ardından buradan yeni pilleri takıp kapağını kapatıp kumandanızın pilini değiştirip çalışmaya devam edebilirsiniz. Kumandanızla klimanızı yönetmeye devam edebileceksiniz bu sayede. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.